Sevgili Ahmet Çetin, Arapça kökenli olan isminiz Ahmet, övülmüş ve övülmeye layık olan, beğenilmiş, Allah'a şükreden anlamına gelmektedir. Hazreti Muhammed'in isimlerinden birisidir. Saf suresi altıncı ayette geçmektedir. Kendinizden eminsiniz, başkalarından akıl almak yerine kendi bildiklerinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. İsminiz sizi ciddi düşünen, sorumlu ve istikrarlı bir kişilik yapıyor. Evinizin ve ailenizin güvenliğini önemsiyorsunuz. Çocukları seviyorsunuz ve ebeveyn olarak adil ve anlayışlısınız. İyi bir iş muhakemesine sahip olmanıza rağmen sorun yaratmayı sevmediğiniz için işlerinizde agresif değilsiniz. Diplomatik ve incelikli tavrınız insanları rahatlatan büyüleyici, rahat bir yapınız olduğu için halkla ilişkilerde herhangi bir pozisyonda başarılı olursunuz. Sabırlı, kibar, anlayışlı ve duyarlı olduğunuzdan dolayı insanları etrafınızda toplayabilirsiniz. İnsanlığı ilgilendiren toplumsal konularda ve gönüllü işlerde hizmet ettiğiniz mevkilerde etkili olursunuz. Dürüst ve sorumluluk sahibi olsanız da hayatınızda en önemli zayıf nokta kendinize güven ve inisiyatif eksikliğinizdir. Bu da işleri ertelemenize ve sorunlarla yüzleşmekten kaçınmanıza neden olur. Türkçe kökenli olan isminiz Çetin, sert, inatçı, sarp, engelli, çözümlenmesi güç ve hayırsız anlamlarına gelmektedir. Sabit fikirli ve inatçı olmanız en önemli özelliğinizi oluşturuyor. Hep kendi düşüncelerinizin doğru olduğuna inanıyorsunuz. Oldukça zekisiniz ve çabuk, çabuk olgunlaşırsınız. Hedeflerinizi daima yüksek tutuyorsunuz. Amaçlarınıza ulaşmak için değer verdiğiniz insanlardan yardım istemekten çekinmezsiniz. Ama kendiniz zaten başlı başına bilgi küpü sayılırsınız. Her konuda söyleyeceğiniz bir şeyleriniz vardır. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Zevk ve sefaya düşkünsünüz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz.
Aktif ve huzursuz doğanız eylem gerektirir. Sistem ve monotonluktan hoşlanmazsınız. Değişikliği, seyahat etmeyi, yeni fırsatlar ve zorluklar aramayı seviyorsunuz. Çok yönlü ve yetenekli olduğunuz için küçük işler yapmak istemeseniz de her işi iyi yapabilirsiniz. Önemli bir vizyona sahip olarak bir şeyler yapmanın yeni ve daha etkili yollarını formüle etme konusunda ustalaşabilirsiniz. Başkalarının çalışmalarını organize edebilirsiniz. Ancak işlerin verimli bir şekilde yapıldığını görmek için sabırsızlanır, gerekirse müdahale ederek kendiniz yapabilirsiniz. Satış ve promosyonda başarılı olabilir, kendinize güvendiğiniz için rizikoya girmekten ve kumar oynamaktan korkmazsınız. Ev, aile ya da iş dünyasındaki ilişkilerde rutin görev ve sorumluluklarda tatmin olmuyorsunuz. Bu nedenle kişisel sorumluluklarınız konusunda hayal kırıklığı yaşamak sizin ruh halinizi bozabilir. Bu huzursuzluk sizi yakıcı ve sinirli yapabilir. Ahmet ve Çetin isminizin ortak özellikleri. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve yüksek amaçlarınız fazla. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.